Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle sabah uyandığımızda yapabileceğimiz harika bir esneme programı paylaşıyorum. Bu esneme programı ile günümüzü daha dinç ve daha enerjik geçireceğiz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden egzersizlerimize geçelim ve egzersizlerimizin nasıl yapılacaklarını görüp öğrenelim. İlk egzersizimizde sırt üstü yere uzanıyoruz. Ayakları ileriye doğru uzattım. Elleri yavaşça başın üstünde geriye doğru alıyorum. Avuç içlerim tavana doğru dönüyor. Hem ellerden hem ayak parmak uçlarından uzanabildiğim yere kadar uzanıp üç dört tane derin nefes alıp hareketimi bitiriyorum. İkinci hareketimizde de sırt üstü uzanıyoruz. Ayak tabanlarımız yerde kalıyorlar. Önce tek ayağımdan başlayacağım. Yavaşça tek ayağımı gövdemin üzerine doğru aldım. Ellerimle dizimden gövdeme doğru ayağımı bastırıyorum. Yine üç dört kez derin nefes aldıktan sonra diğer ayağımıza geçeceğiz ve aynı şekilde diğer ayağımızda esneme egzersizimizi yapacağız. Üçüncü egzersizimizde pozisyonumuz yine aynı olacak. Sırt üstü uzandım. Ayak tabanlarımı yere bastım. Yine önce tek ayağımı hafifçe yukarı doğru kaldırdım. Dizimi büktüm ve dizimin arkasından iki elimle kavrayıp ayağımı yukarıda gövdeye doğru hafifçe çektim. Yine üç dört derin nefes alıp diğer ayağa geçip diğer ayakta aynı şekilde hareketimizi yapıyoruz.
Dördüncü hareketimizde de pozisyonumuzu aynı şekilde koruyacağız. Ayak tabanlarımız yerde, zeminde sırt üstü uzandık. Yavaşça bu sefer çift ayağımı birden dizlerimi birleştirerek gövdemin üzerine doğru çektim. Ellerimle dizleri sarıldım ve dizlerimi gövdeme doğru bastırıyorum. Yine üç dört kez derin nefes alıp verdikten sonra diğer egzersizimize geçeceğiz. Beşinci egzersizimizde de sırt üstü uzanacağız. Ayak tabanlarımız yine yerde kalıyorlar. Ellerimi dışa doğru açtım bu sefer. Dizlerimi ve ayaklarımı birleştiriyorum. Omuzumun arka tarafı zemine gelecek. Avuç içlerim tavanı gösterip avucumun dış tarafı yere doğru dönük olacak. Yavaşça dizlerimi aynı tarafa doğru yatırdım. Hareketimizi yaparken omuzların yerden kalkmamasına dikkat edeceğiz. Yine tek tarafa doğru yatırdığımızda üç dört derin nefes alacağız. Aynı şekilde kontrollü olarak diğer tarafa doğru dönüyorum. Omuzlara dikkat ediyoruz. Ve yine hareketimizi bitiriyoruz. Şimdiki egzersizimizde koltuğumuza veya sandalyemize oturuyoruz. Ayakları öne alıyoruz. Ayaklar omuz genişliğinde. Eller önde birleşiyor. Gövde dik. Yavaşça tek tarafa doğru dön. Nefes al. Verdikten sonra başlangıç pozisyonuna dönüyoruz. Daha sonra aynı şekilde diğer tarafa doğru. Gövdeni çevir. Başlangıç pozisyonuna dön. Her iki tarafa altışar sekizer kez yapmak bu egzersizimiz için yeterli olacaktır. Hareketi yaparken sadece üst gövde hareket ediyor. Alt gövdemiz hareket etmeyecek. Kontrollü olacağız.
Şimdiki egzersizimizde de pozisyonumuz sandalyenin üzerinde olacak. Ayaklar omuz genişliğinde açılı önde. Elimi belimin üstüne hafifçe kavruyorum. Göğsümü öne doğru uzatıp boynumu, omuzlarımı ve kalçamı geride bırakacağım. Yavaşça kontrollü bir şekilde üç dört kez nefes al ve hareketi bitir. Şimdiki egzersizimizde ise yine sandalyenin ucundayız. Pozisyonumuz yine aynı. Bu sefer ellerimizi öne doğru uzattık. Avuç içlerimiz içe doğru bakıyor. Ellerimi birleştiriyorum. Yavaşça öne doğru uzandım. Yine üç dört kez derin nefes aldıktan sonra egzersizimi bitireceğim. Bu egzersizimizde de yine sandalyenin ucunda oturacağız. Bu sefer ayakları önde ileriye doğru uzatacağım. Topuklara bastım. Bacaklarımız düz olacak. Yavaşça öne doğru
C pozisyonu oluştur. Parmak uçlarına doğru uzan ve bekle. Yine üç dört kez derin nefes al ver.
ve başlangıç pozisyona dönerek bu egzersizi de tamamla. Son egzersizimizde de artık ayaktayız. Ayaklarımı omuz genişliğinde açtım. Omuzları hafif öne doğru aldım. Elleri önde koruyorum. Boyumdan başlayarak öne doğru yuvarlanıyorum.
Yuvarlandım. Uzanabildiğim yere kadar uzandım. Kontrollü bir şekilde bekliyorum. Yine üç dört kez nefes aldıktan sonra hareketimizi bitireceğiz.
Tüm egzersizlerimizi yaparak günün geri kalanında daha dinç, daha enerjik kalmamızı sağlayacak bu antrenman programımızı da tamamlamış oluyoruz. Bu antrenman programını sabah kalkar kalkmaz rahatlıkla yapabilirsiniz. Yere uzandığımız egzersizlerin hepsini yatağımızda, sandalyenin ucuna oturduğumuz egzersizleri de yatağımızın ucunda oturarak rahatlıkla yapabilirsiniz. Umarım hepimiz için bilgi ve sağlık dolu bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, abone değilseniz de bana destek olmak için abone olmak isterseniz abone ol butonuna basabilirsiniz. Yepyeni sağlık, bilgi ve egzersiz dolu videolarda görüşmek üzere. Şimdiden herkese iyi çalışmalar, iyi seyirler. Hoşça kalın.